Bugün 6 Şubat 2024, yani 6 Şubat depremlerinin üzerinden tam bir yıl geçti. 53 binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. O enkazı yaşayanlar hala enkazın altında. Bir söz vardır, ölenle ölünmüyor, olmuşla ölmüşe çare yoktur gibi. Maalesef çare yok. Maalesef gidenleri geri getiremeyiz. Böyle bir gücümüz de yok ama hepsine başsağlığı dilerken gelebilecek depremlere karşı ciddi önlemler almamız gerektiğini ve hayatta kalanlar, bu depremi yaşayanlar için de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak gibi bir görevimiz var. Bunu da aktarmış olalım. Noktalıyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Depremi yaşayanlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Yaşanan depremlerden hiç şüphesiz birbirinden acı tablolar geldi. Bir babanın enkaz altındaki kızının elini tuttuğu kare ise depremin sembol görüntüsü olmuştu. Evet, hiç şüphesiz depremin sembol görüntülerinden bir tanesiydi ama yalnızca bu görüntü değil, akıllarda kalan çok fazla görüntüler var. Depremin ilk saatlerinde enkaz altından çıkarılanlar, günler geçtikçe gelişen, bize gelen mucizeler, günler sonrasında enkaz altından çıkarılanlar, kayıp çocuklarının başında bekleyenler, bütün ailesini kaybedenler ve bir baba vardı elinde bisküviyle çocuklarını mezarının başında, enkazın başında bekleyen bir baba. O da geçtiğimiz günlerde acı haberi gelmişti. Yüreği bu depreme dayanamamış ve yaklaşık bir yılın ardından kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti. Deprem gündemiyle devam.